Evet, herkese bol enerjiler. Geldi benim Hıdırellez beş Mayıs. Dileklerin, isteklerin ve mükemmel bir şekilde enerjinin açık olduğu bir gün. Herkes kağıt kalemine hazırlasın bu videoyu izlemeden önce tek tek not alalım. Ne yapıyoruz Hıdırellez gecesi? Aynı şekilde yapmak istersek sabahı da dahil. Yani beş Mayıs sabahı ve beş Mayıs gecesi ne yapabiliriz? Arkadaşlar kağıt kalem ne varsa hazırlayın, notlarınızı alın. Önce malzemelerimiz: bir litre su, bir tutam deniz tuzu yoksa normal tuz, lavanta yağı, bir yemek kaşığı sirke, gül suyu. Bunları bir litre suyun içerisine hepsini koyuyoruz. İşte bir litre suyun içine bir tutam deniz tuzu, bir tutam e, lavanta yağı. Lavanta yağını damlatacağız arkadaşlar. Böyle üç dört damla, beş damla hiç fark etmez. Damlatıyoruz o suyun içine. Bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı gül suyunu bu suyumuzun içine koyuyoruz. Sonra e, normal duşumuzu aldıktan sonra, normal duşumuz bittikten sonra bu kabı üstümüze boşaltıyoruz bu suyu. Normal duşumuz bittikten sonra bu suyu boşaltıyoruz. Bu suyu boşaltırken aklımızdaki niyeti kalben, fikren, zikren dile getiriyoruz. Sürekli dilimizde şunu istiyorum, şu şekilde olsun istiyorum, şunu istiyorum, şu şekilde olsun istiyorum diyerekten sürekli ayrıntı vererek kalbimizden, dilimizden sürekli yıkanırken bu dileği tekrarlıyoruz. Arkadaşlar ne kadar inanarak yaparsak gerçekten o kadar muhteşem olacak. Sürekli bunu tekrarladıktan sonra, suyu döktükten sonra tekrar bir durulanıyoruz. Yani vücudumuzu tekrar bir arındırıyoruz ve duruluyoruz. Aynı şekilde en son durulama suyuyla da aynı şekilde isteğimizi dile getiriyoruz arkadaşlar. Hiç sıkılmaksızın ayrıntı vererek üç, dört, beş defa bu istediğimizi dile getiriyoruz. Arkadaşlar Hıdırellez müjdenin habercisidir aynı şekilde ve mucizelerin habercisidir. Yani bunu yaparken ne kadar inanarak yaparsanız o kadar harika sonuçlar alacağınıza eminim. Yeter ki inanarak, isteyerek ve konsantre olarak yapın ve unutmayın ki zaten Hıdırellez suyu temizlenme ve arınma suyudur aynı zamanda. Sağlığa da çok iyi gelir bu dediğim ritüel. Sağlığın vücudumuzdaki en güzel yerlerini, ağrıyan yerlerimizin ağrılarını keser. Bilginiz olsun. Sağlık için dahi yapılsa çok büyük etkileri olacak. Müjdeli haberler almanız dileğiyle hem gecesi hem sabahı müjdeli haberlerle uyanın. Görüşmek üzere. Herkesin dilekleri tez vakitte kabul olsun diyorum.